Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Flip Skater oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar oyunu önceden yüklemiştim. Biraz oynadım, beğendim. Şimdi videosunu çekeceğim. Bunun diğer bölümleri de gelmesini istiyorsanız like atın. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atın. Bu arada arkadaşlar 77 abone olmuşuz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Görür görmez bir tane video geldi karşıma. Sonra ben de gördüm, kaç abone oldum dedim. Baktım 77'ymişiz. Arkadaşlar 80 olmak <laughs> üzereyiz valla. Önceden 70 aboneye çıkmak üzereyiz dedim. 64 aboneydik. Şimdi 77'ye fırladık resmen. Bu arada arkadaşlar hedefim 100 abone. Herkes abone olsun. Bu videoyu gören. Ya arkadaşlar çok kolay bir şey yani. Neyse. Uzatmadan başlayalım. En iyi skorum bir de 0. Arkadaşlar oyun bug'a girdi, kusura bakmayın. Yeniden başlayalım. Bu arada en iyi skor şurada görmüş olduğunuz gibi 11.310 diyor. Bu arada sağ taraftaki hareketlerden bende bir tane daha vardı. Oyunu yanlışlıkla silmişim. O gitmiş. Keşke silmeseydim. Kafa gitti, öldük. Bu arada en iyi skorumuzu geçmeye çalışacağız. <clears throat> Bu arada oyun fikri verin. Güzel bir oyun. Ama reklamsız oyun. He. Oyun lazım bana. Düzgün güzel bir oyun. Bu hareket var ya, öyle tehlikeli ki adamı direkt öldürüyor. Burada kol gitti. Tamam, devam. Evet. 2055, 2415, 2790. What the hell? Bu arada puana bakacağım diye ölüyordum az önce. Kafa gitti. <clears throat> Beynimiz dağıldı. Reklam izledim. Yeniden doğdum. Skorumuzu geçemezsek limon yiyeceğim.
Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu oyun bir daha da gelmeyecek. Reklamlar, tövbe estağfurullah. Bir anda ne yapacağımı şaşırdım. Dur lan. Mobil veriyi kapatacağım. Tamam, kapattım artık interneti de kapattım. Mobili de kapattım. Devam. Bak, skoru geçmeden videoyu kapatmayacağım. Çaycan. Bizim sınıfta Efe diye bir tane çocuk var. Adam öyle tehlikeli ki ne yapıyor biliyor musun? Tövbe tövbe. İlkokulda bizim halı saha var böyle. Orada zaten oraya bir kere tırmandı. Onların tellerine tırmandı. Sonra içeri girdi. Top oynadı. Sonra içeride kilitli kaldı. Tellerden yine tırmandı, dışarı çıktı. Üstü bir de filelerle kapalı, nasıl girip çıktıysa artık. Saçları bir de mavi. Kafasına böğürtlenli oralet dökmüş. Bögürtlen. Bi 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 bi. Ya. Ya ya. Reklam sonu diyor ama siz onu aldırmayın. Ben interneti kapattım. 3000 yapamazsam bir dakika. 5000'e çıkamazsa skor 5000, skoru 10.000 yaparsam kanala abone oluyorsunuz. Yes. Şuradan birazcık hava atalım.
10.000 yaparsam abone olacaksınız. 10.000'e gelecektik. Olmadı. Siz yine de abone oluyorsunuz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada videomuz bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.